bin dokuz yüz doksan üç yılı yirmi dört Mayıs akşamı Barış Manço konser vermek üzere Samsun'dadır. Sahne hazır, alan hınca hınç dolu, coşku doruktadır. Tam o sırada ajanslardan acı haber gelir. Elazığ Bingöl Karayolu'nda pusuya düşürülen otuz üç Mehmetçik şehit edilmiştir. Barış Manço'nun yüreğine ağır bir taş gibi oturur bu acı. Eğlenceye devam etmenin vicdanına sığmayacağını hisseder, konsere çıkmama kararı alır. Yine de sahneye çıkar, Samsun halkından özür diler ve bu gece şehitlerimiz için sessizce saygı duruşunda bulunmayı tercih ediyorum der. O an, şehitler nedeniyle konserini iptal eden ilk sanatçı olarak hafızalara kazınır. Samsun Belediyesi bu konser için yaklaşık yüz bin lira harcamıştır. Barış Manço zararı karşılamak için belediye başkanına çek uzatır. Ancak Muzaffer Önder'in cevabı onu derinden etkiler. Bu çekin yeri Mehmetçik Vakfı'dır. Ve o gece müzik susar, saygı kalır. bin dokuz